Florent, Darda Aslan, Drayalmaz, Radon, Şoleksi, Walking Bomb, Muhop, Brave Funky, Srak 06, Bayçiya, Rap King, Furraen. Oğlum bu ne amına koyayım? La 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 Luka, Slavet, Emirhan. Aleykümselam, hepiniz hoş geldiniz, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar size sadece bir şey söylemek istiyorum. Bak sadece şunu söylemek istiyorum. Hayatınızda hiçbir zaman yediğiniz kaba pislemeyin. Size emek vermiş, sizin için iyi şeyler yapmış insanların emeklerini hor görmeyin. Her zaman anlayışlı olun. Bir insanla aranız da kötü olsa her zaman anlayışlı olun. Bak bunları unutmayın. Bak bu hayatta en önemli şey karakterdir oğlum. Bak sen bir adamın düşmanı da olsan, sen karakterli, duruşu olan bir adamsan o senin düşmanın bile sana saygı duyar. Ama sen böyle götü başı ayrı oynayan, kim nereye çekerse oraya giden, böyle kendi kendine böyle bulunduğu yerin şeklini alan bir adamsan, sen en yakın arkadaşın bile sana saygı duymaz amına koyayım. <clears throat> Ready to Seko eyvallah. Ya yok, o anlayan insanlar anladı benim yani. Buradaki 2-3 kişi anlar onu, fazla kişi anlamaz. Fatih hoş geldin 17. ayı. <clears throat> Göbeğine kurban. Niye lan, göbeğim mi gözüküyor? Arkadaşlar anlatmayacağım ya. Özel bir olay. Ama sadece şunu bilin. Bakın sevgili editlerimi yapan arkadaşlar. Sevgili güzel arkadaşlarım. Benim editimi yapıp bana emek veren, beni seven, bana bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlar. Bakın şunu unutmayın. Ben sizin kötünüzü hiçbir zaman istemiyorum. Ya da hiçbir zaman amına koyayım birinizin yolunu kesmek istesem bunu arkadan kulis yaparak yapmam. Beni az çok tanımanız lazım. Kaç yıl burada yayın yapıyorum. Ben bir problemim varsa delikanlı gibi çıkarım. Burada söylerim. Ya da delikanlı gibi çıkarım. Hepinizi toplarım. Hepinizle yüz yüze konuşurum. Ben çıkıp da amına koyayım arkadan öyle kulisler çevirecek, saçma sapan hareketler yapacak adam değilim yani. Yatırır sikerim harbi birinizi. Gerizekalılar. 16-17 yaşındasın amına koyayım. Tavuk sikme. Tavuk mu sikiyorsun amına koyayım? Allah Allah. Delirtmeyin adamı ya. Bak o kadar iyi niyetle davranıyorum. O kadar iyi niyetle yanaşıyorum. Amına koyayım, herkes sana karşıyken ben senin yanında duruyorum. Sana destek olmaya çalışıyorum. Sen çıkıyorsun gidiyorsun amına koyayım, beni kötüler. Benim hakkımda algı yaratır. Benim hakkımda kötü şeyler paylaşır. E ne oldu amına koyayım? Bundan bir ay önce abi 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 diye dolaşıyordunuz. Bir bozmayın oğlum, bir delikanlı olun, bir duruşunuz olsun. Kendinizi bozmayın amına koyayım. Ne yaptım la ben senin anana bacına mı sövdüm? Ne yaptım? Allah Allah. Delirtmeyin adamı ya.
Harbi diyorum. Geçen Tuğkan abiyle de konuştuk bunu. Bazı insanlara iyi niyet yaramıyor abi. Sen o adamla konuşuyorsun, sohbet ediyorsun, samimi oluyorsun ya. Götleri başları ayrı oynuyor bazılarının. Harbiden bazılarının götleri başları ayrı oynuyor. Oğlum azıcık saygılı olun. Omurgalı olun. Delikanlı olun ya. Delikanlı ol, hatalıysam gel yüzüme söyle hatamı amına koyayım. Gelip ne yapacağım oğlum? Kabul edeceğiz hatalıysak zaten. Biz nasıl bir adamım ben? Sen tanımıyor musunuz beni? Kaç yıldır burada yayın yapıyorum. Kaç yıldır takılıyorum. Tuğkan abinin yayınlarından daha öncesinden de beni tanıyanlarınız var. Ne zaman ben amına koyayım omurgasız bir hareket ettim? Allah Allah. Hatanızı kabul edeceksiniz abi. Bu kadar basit. Herkes hatasını kabul edecek. Hatalıysan delikanlı gibi hatanı kabul edeceksin. Susacaksın, diyeceksin ki evet hatalıyım abi. Kusura bakma. Hakkını helal et. Ben diyeceğim ki tamam kardeşim. Ama ben seni uyarıyorum. Hatalısın diyorum. Amına koyayım daha 10 gün geçiyor, 15 gün geçiyor. Geçiyorsun sağda solda kıvırıyorsun da kıvırıyorsun. Laf sokuyorsun da laf sokuyorsun. Ama bir sikerim seni amına koyayım o... Neyse tamam. Yani tek söylemek istediğim şey şu. Delikanlı olun, omurgalı olun, bir duruşunuz olsun. Bir sıkıntı varsa gelin her zaman benimle konuşun. Benim hakkımda başkalarının yanında saçma sapan konuşmayın. En ayar olduğum şey. Varsa bir problemin gelin benimle konuşun. Tamam mı? Varsa bir problemin gel benimle konuş. Gidip sağda solda beni kötüleme, bana algı yaratma. Ya da gidip başkalarına benim hakkımda konuşma. En nefret ettiğim şey. Allah Allah. Deli ediyorsunuz ya. Ya ne yayıncıların ismini falan saymayın. Ne alaka şu an yayıncılarla ya? Pardon, onu silsenize timeout attım. Şimdi ben moduma dönüyorum. Sinirimi attım, stresimi attım. Zaten bir kötü kalktım. Bir de üstüne bunu yaşayınca daha da bir sinirlendim. Amına koyayım. <laughs> Sus artık tamam. Arkadaşlar ben zaten olayı açık bir şekilde anlatmıyorum. Ben kitle yönlendirmek, başkalarına saldırttırmak, başkalarının hayatını kötü şekilde etkilemek istemiyorum. Anlayacak arkadaş anladı. Hayır, kimsenin ismini yazmayın arkadaşlar. Ben ismini söyleyecek olsam zaten söylerim. Kimsenin ismini yazmayın. Söyleyecek olsam burada zaten söylerim. Sormanıza gerek yok. Harbi biz burada keyfine yarı şey atmış. Vallahi beynime kan sıçradı ya. Mesajları görünce beynime kan sıçradı. Açmamışsın bana Enes. Ne senin kardeşim? Bekle. Bakayım, açtım diye hatırlıyorum. Hızır.
Yani zamanında size verdiğimiz, yani mesela şey diye story atmışsın. Keşke ben de göt yalayan biri olsaydım. Ulan zamanında sana verdiğim emeği sen biliyorsun. Benim moduma küfür etmişsin. Benim modlarımla kavga etmişsin. Bizim çocuklar diyor ki abi bu çocuk bize kavga etmiş. Bu adamı ortamımızda barındırmayalım. Adam küfürü kaymış. Ben diyorum ki bak bu çocuk emek vermiş. Bizim için bir şey yapmaya çalışıyor. Sıkıntı yok. Bizim için bir şey yaptıysa ben destekleyeceğim bu çocuğu dedim. Ben sana hala destek olmaya çalışıyorum. Sen bunları görmezden gelip amanım sallıyorsun da sallıyorsun. Amanım delikanlısınız ya hepiniz. Açmıştım ben senin banını.